Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft çekeceğiz. Geçenki bölümlerde sürekli atıyorduk. O seed'i ben kaybettim arkadaşlar. Bir şekilde oldu. Kaybettim o seed'i. O yüzden yeni seed açtım. Bunda güzel kasacağız. Yani şu an amaçlarımızdan bir tanesi barınak yapamıyoruz. Bir sonraki bölümlerde barınak yaparız. Şu anlık yemek bulmamız lazım. Köyde bulursak güzel olur. Aslında. Biraz hastayım arkadaşlar. İşte gripim filan. O yüzden yani çok da konuşmayacağım. Çünkü boğazım acıyor. Hemen taşa geçmek istiyorum oyalanmadan. Ben keseceğim buraları. Geçenki bölümde kesememiştim. Şimdi buraları keseceğiz. Ben hemen taş eşyalar yapıp geliyorum arkadaşlar. Siz de izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, taş kazıp geldim. Şimdi eşyalarımı yapıp buralardan gidelim. Bir tane balta, bir tane kılıç, bir tane de kazma yaptık mı? Oldu bitti bu iş. Şunu atalım, bunu da atalım. Şunları atalım arkadaşlar. Onlara daha ihtiyacımız olmayacak. Şu an buradan gidelim. Şurada gördüğüm hayvanları da öldüreceğim. Onlardan gelen yemekleri de. Arkadaşlar hemen bir köy bulduk. Çok iyi bir seed burası. Hiç vallahi gitmemiştim o taraflara. Siz de beraber gördük. Gördüm. Buradaki domuzları keselim. Ondan sonrasında da arkadaşlar şöyle bir yatak alalım buradan. Demir golemi keselim arkadaşlar. Keselim ya. Keselim.
Evet arkadaşlar, şu anda kestik onu. Demirleri alalım. 4 tane demir. Fena değil. Bir tane demir kazma yapalım arkadaşlar. Gerisi de dursun. Evet arkadaşlar, şu anda kestik demir golemi. Şuradan bu buğday alalım arkadaşlar. Şimdilik buğday iyidir. Burayı da kullanalım arkadaşlar. Hatta evimizi bu köyde bir tane köy evi alalım arkadaşlar. Burada yaşayalım. Bu köylülerden de yani bir sürü şey alır. Bunları alalım arkadaşlar. Bunda Nether'da bize yardımcı olacak. Çünkü kale falan arayacağız. Kale için lazım bunlar. Şöyle etrafa bakalım. Akşam oluyor. Şu koyunu da keselim. İki tane koyunlar. Bunları keselim. Kestikten sonra yatalım arkadaşlar. Şöyle köylüyü uyandırıp biz yatalım. Şu saman balyalarını da alalım arkadaşlar. Bunlardan da bir sürü yemek yaparız.
Arkadaşımla çekecektim ama o gelemedi. Bir sonraki videoda çekeriz arkadaşlar. Şimdilik böyle oldu. Bir tane köylünün evini alalım. O bizim evimiz olsun. Köylülerde mesela şu benim evim olabilir arkadaşlar. Burada köylüler yatar. Üst katta benim olur. Üst katta hatta sandık var. Sandıktaki eşyaları hatta atalım. Burası bizim olduğu için sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdilik böyle. Biz atalım bunları. Köylüler gelip yatsın arkadaşlar. Akşam olunca ölmesin. Bu deri içinde bunlarla şey yaparız arkadaşlar. Deri içinde bunlarla çiftleştiririz arkadaşlar. Ondan sonrasında da bir şey lazım olduğu için hemen şey yaparız. Acıktık arkadaşlar, evimize gidelim, oradan bir yemeklerimizi alalım. Yemeklerimizi aldıktan sonrasında da şöyle buğdaylarımızı aldık. Bunları da şöyle koyalım. Taşlarımızı da alalım arkadaşlar, çünkü fırında yapacağım. Pardon arkadaşlar, açılmadı. Açılmadığı için oraya koyduk. Şimdi fırın yapalım. Bir tane.
Şöyle eğilerek koyalım. Şimdilik yemeği ekmekten yapacağız. Geri kalan sonraki şeylerde ise başka şeyler de yaparız. Ekmeklerimiz dursun bizde. Başka bir gün lazım olur. Şimdi bir tane kürsü yapmak için şeker kamışı lazım arkadaşlar. Ve deri lazım. Derileri de ineklerle sağlayacağız. Ve atlarla da olabilir. Şimdi şeker kamışı aramaya çıkıyorum. Şeker kamışı bulduğumda arkadaşlar dikeceğim kendi alanıma. Diktikten sonrasında da büyüteceğiz. Onları kağıda çevireceğiz. Kağıt yaptıktan sonrasında da deriyle birleştirip kitap yapacağız. Kitapla da kürsü yapıp kürsü yapacağız. Ondan sonrasında da gerisine bakarız. Servet mesela kırılmazlık ya da koruma gibi şeyler çıkartabiliriz köylülerden. Sonrasında da ne yaparız bilmiyorum arkadaşlar.
Şu anda arkadaşlar şeker kamışı arıyorum. Şeker kamışı ararken de böyle mağaralara gireriz. Şöyle mağaralara kömür. Şu an arkadaşlar şeker kamışı arıyoruz ama hiçbir şekilde çıkmıyor. Buraları duraklatayım ben arkadaşlar. Duraklatayım. Şeker kamışı bulup geliyorum hemen. Zaten şurada da bir tane var. Evet arkadaşlar. Şu anda full topladım bir sürü şeker kamışı ve şey. O süre zarfında da bir sürü iki tane yıkık portal buldum. Ondan sonra maden buldum. Madenden kömürler buldum. Demir vardı. Demir alacaktım. İskelet beni öldürdü. Ve yani envanterim böyle biraz da hayvan öldürdüm. Deri yaptım. 27 tane şeker kamışı topladım. Şimdilik bunları aldım ama şu an yapmayacağım. İleriki bölümlerde, bir sonraki bölümde yaparım kürsüyü falan. Şimdilik sadece bunları yaptım. Eşyalarım kırıldı. Yeni eşyalar yapacağım tabii ki de. Bir tane daha sandık yapalım arkadaşlar. Şimdi buna koyalım eşyalarımızı. Sonra düzenleriz arkadaşlar. Böyle dursun şimdilik. Bunları şeye dönüştürelim. Demire. Bu demirlerle de bir tane demir balta yapalım arkadaşlar.
Şöyle bir tane demir balta. Demir baltayla demir kazmayla güzel yaparız bu işleri. Şimdilik ilk videomuz böyle oldu. Köy bulduk. Güzel yani. Arkadaşlar önceki yani günlerde video atamadım. Yani vakit bulamadım. Ama şu an vakit buldum ve video yapıyorum. Bir sonraki videolarda gelecek zaten. Bu bölümde bunları yaptık. Hatta bir tane kürsü yapalım. Bir kürsüyle arkadaşlar. Ondan sonrasında da bir tane köylüyü hapsedelim arkadaşlar. Ondan da servet koruma gibi şeyler çıkartalım. Tahtamız yok arkadaşlar, o yüzden tahta alalım biraz. Şuradan şunlarla beraber. Burada güzel bir şey var arkadaşlar, maden. Hatta kendime bir meşale yapayım arkadaşlar. Etraf bir aydınlansın. Şimdilik bu kadar odun yeter. 3 tane kitaplık. 3 tane kürsü yapalım arkadaşlar. Birazcık daha odun toparlarsak.
Birazcık daha odun toparlarsak bir tane köylüyü hapsedelim arkadaşlar. Ondan sonra ona bir servet verelim. Yani bu serüvende yani oyunu bitirmeye çalışır mıyım bilmem. Yani 50 bölüm falan sürer mi bilmiyorum. Yani ejderhayı öldürüp bitirir miyim bilmiyorum ama yani bir tane köylü bulalım arkadaşlar. Tüccar ne satıyorsun? Bakalım sana. Bundan satıyor fidandan. Sen kötüsün, sen öl. Bir tanesini arkadaşlar hemen hapsedelim arkadaşlar. Bir tanesini yapalım kürsücü. Şuradaki oldu arkadaşlar. Oradakinin olmasını istemiyorum. O yüzden şuradakinin olmasını istiyorum. Arkadaşlar ya yanlışlıkla vurdum. Atacağım yere. Şöyle sen aşağı düş. Ne satıyorsun? Kitap satıyorsun. Olmaz.
Verimlilik 5. Arkadaşlar bu çok güzel bir büyü. O yüzden ben bunu hiçbir şekilde şey yapmayacağım, kırmayacağım. Güzel bir büyü çıkarttık. Yani neden kırayım ki güzel bir büyü çıkarttığımız için? Yani sen orada dursun arkadaşlar, o orada dursun. Hatta ona şöyle bir delik açalım. Buradan takasımızı gerçekleştiririz. Şöyle üstünde kapatalım. Güzel arkadaşlar, güzel oldu. Buradan zombiler vurur. O yüzden şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Öyle orada dursun. Ben zümrüt okçu yapacağım birçoğunu. Verimlilik 5 çok güzel bir büyü arkadaşlar. Şimdi ben okçu masası yapacağım. Tabi tahtam var. Bir tanesini de okçu yapacağım. Aynı şekilde hapsedeceğim. Okçu yaptıktan sonrasında da full odun kıracağım video dışı. Size de göstereceğim yani. Şimdilik bir tane yeter arkadaşlar. Geri kalanı dursun. Şuradan biraz odun kıralım arkadaşlar. Ondan sonrasında da okçu yapacağız. Okçularla zümrütümüzü karşılayacağız. Sonrasında da düşünmedim. Bu köylü şimdilik burada. Bundan satın alacağım ki bu gitmesin. Bu güzel.
Bir tanesini hemen yapalım. Hatta buraya yapacağım arkadaşlar. Ona kaç blok kullandık? 1, 2, 3, 4 kullanmışız. 4 iyidir. 1, 2, 3, 4. Arkasına bakalım nasıl yapmışız. Arkasında 3 blok genişletmişiz. Yani böyle. Bir tanesi oldu arkadaşlar. İçeriye gir bakalım. Birazcık daha ittirelim. Sen buradan sıkma. Sen böyle dur. Sana da bunları satarız. Arkadaşlar, şimdi bölüm dışı ben bunları yapacağım. Odun kıracağım. Ve yani sadece odun kıracağım. Video içinde bu zümrüt kasma şeyini yaparız. Çünkü yani öyle sanarsınız ki yani şey hile gibi, hani sen böyle filan öyle demezsiniz de dersiniz diye diyorum, yani belki dersiniz. O yüzden yani hile olmasın, ben hile yapmak istemiyorum. O yüzden sadece video dışı odun kıracağım. Zaten göstereceğim, stek stek odun olacak. Hatta hiçbir yerde bir tane ağaç kalmayacak yani öyle yakınlarda. Full uzakta olacak. Kırdığımı da yani fidanlarını da almayacağım. Dikmeyeceğim. Yani dikmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Şuraya da bir tane onun şunlar gibi bir tane yapsak fena olmaz. Ama şu çiftçi köylülerini hiç sevmiyorum çünkü sadece sebze filan satıyoruz arkadaşlar. Başka bir şey yaptığımız yok. Videoda çok uzun oldu arkadaşlar. Burada videoyu sonlandıralım. Bunları yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.